Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda iftar sofralarına yakışan, iftar sofrasında olmazsa olmazı olan Ramazan pidesi var. Hazır pidelerden çok daha lezzetli, bol susamlı, bol yumurtalı güzel Ramazan pidesi için
İlk olarak karıştırma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyu, 1 tatlı kaşığı toz şekerini, 1 paket kuru mayayı ekliyorum. Ilık süt, ılık su, kuru maya ve toz şekerini ekleyip karıştırdıktan sonra üzerine streç folyo ile kapatıyorum. Mayanın erimesini bekliyorum. Mayanın aktifleşmesi için ben 10 dakika bekledim ve görüldüğü üzere mayamız aktifleşti. Mayam eriyince yarım çay bardağı sıvı yağını, ayırmış olduğum yumurta beyazını, yumurtanın sarısını üzerine süreceğiz. Yumurta beyazını içine ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip karıştırıyorum. Karışımın içerisine ununu ekliyoruz. Burada unu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ramazan pidemizin hamuru yumuşak bir hamur olacak. Yumuşak bir hamur olacağı için spatula ile de gayet rahat bir şekilde bu hamurumuzu yoğurabiliriz. Spatula ile hamur yoğurmak istediğimiz zaman her un eklediğimizde karıştırmaya devam ediyoruz. Ramazan pidesi hamuru için ben 4,5 su bardağı un ekledim. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü unun markasına, kalitesine göre farklılıklar gösterebilir. Ramazan pidesinin hamurunu ister elimizle yoğuralım, ister spatula ile yoğuralım. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel olur. Burada ele yapışmayan veya spatulaya yapışmayan yumuşacık hamur elde etmemiz gerekiyor. Ekranda görüldüğü gibi oldukça yumuşak, yoğurma kabına yapışmayan, istediğim şekilde çevirebildiğim bir hamur elde ettim. Bu da hamurun tam kıvamında olduğunu gösteriyor. Hamurun yoğurma işlemi bittikten sonra üzerini streç folyo ile kapatıyorum. Oda sıcaklığında mayalanması için 1 saat bekletiyorum. Evet arkadaşlar, hamurum 1 saat bekledi ve çok da güzel kabarmış. Mayalanan hamurumun ilk olarak havasını alıyorum. Yoğurma kabının içerisinde toparlıyorum. Burada hamurumun kıvamı oldukça güzel. Bir hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel kıvama gelir. Tezgahımın üzerine biraz un serpip hamuru 3-4 dakika kadar yoğuruyoruz. Bu şekilde hamurun hem havasını almış oluyoruz hem de biraz daha toparlamış oluyoruz. Ben burada yine spatula yardımı ile hamurumu toparlıyorum.
Hamurumuzu elimizle toparlayıp havasını almak istersek ekranda görüldüğü gibi aynı bu şekilde hamurumuzu tezgahın üzerinde toparlıyoruz. Burada isterseniz iki eşit parçaya bölebilirsiniz. Benim bardak ölçüm küçük olduğu için tek pide yapacağım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye galeta unu serpelim. Ben burada galeta unumu kendim yaptım. Kurutulmuş ekmek ufaklarını robottan geçirerek galeta unumu elde ettim. Bezemi tepsiye alıyorum. Ve görüldüğü gibi hiç elime yapışmadan gayet rahat bir şekilde bezemi tepsiye aldım. Bezemin üzerini temiz bir mutfak örtüsüyle örtüp 15-20 dakika kadar tepsi mayasının gelmesi için bekletiyorum. Evet, tepsi mayası geldi ve çok da güzel kabardı. Burada pidemizi elimizle açmak için elimizi hafif yağlıyoruz ve elimizle hamurun üzerine bastırarak şekil veriyoruz. Orta incelikte yuvarlak bir şekil verdim. Bu şekilde 10 dakika bekleterek mayalandırıyoruz. Pide hamurumu 10 dakika beklettim. Ramazan pidesinin şeklini parmaklarımızı ıslatarak veriyoruz. Ramazan pidesine hem hijyen açısından hem de daha rahat şekil verebilmek için eldiven kullanabilirsiniz. Ramazan pidesine istediğimiz şekilde, istediğimiz büyüklükte şekillerimizi verebiliriz. Ramazan pidesinin üzerine sürmek için kenara ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ekliyorum ve karıştırıyorum. Fırça yardımı ile Ramazan pidesinin üzerine sürüyorum. Hazır Ramazan pidelerinden çok daha lezzetli olan Ramazan pide tarifimi mutlaka denemelisiniz. Tarifi gerçekten çok seveceksiniz.
Ramazan pidesinde benim ve özellikle çocukların özlediği bol susamlı ve bol yumurtalı olmasıdır. Ve ben de burada bolca susam ve çörek otu serpiyorum.
Tepsi mayası için bezeyi bu şekilde 20 dakika bekletiyorum. 20 dakika beklettikten sonra şekli bozulursa yine aynı şekilde parmaklarımızla şekil verebiliriz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.
Benim Ramazan pidem fırında 30 dakikada pişti. Pidemi fırından çıkartıyorum. Üzerine temiz bir mutfak örtüsüyle örtüyorum. Ramazan pidesi biraz soğuduktan sonra dilimleyebiliriz. Ramazan pidesini her zaman yapabiliriz. Fakat Ramazan ayında lezzeti ve kokusu bir başka güzel oluyor. Evet, ekranda da görüldüğü gibi muhteşem görüntüsüyle, mis gibi mutfağımı saran kokusuyla bu güzel Ramazan pidemizin malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Videomu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Rabbim oruçlarımızı ve dualarımızı kabul etsin inşallah. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.